Arkadaşlar herkese selamlar olsun. Ben Burak. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmazsanız ve diğer videolarımı da seyretmeyi unutmazsanız bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Bugünün videosunun konusu ise arkadaşlar, kanalı açtığımdan beri bana yapılan bazı yorumlar ve son birkaç aydan beri bana sıklıkla sorulan sorulardan bahsedeceğim. O zaman direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorum son bir aydan beri e, benim de yapmış olduğum videolar genel olarak Avrupa ve İsviçre'deki yaşam, yaşam maliyetleri, işte nasıl para kazanılır ve buradaki adaptasyon süreciyle alakalı. Bu video e, türünden kaynaklı da yorumlarda bilhassa şöyle olmaya başladı. İsviçre'ye nasıl gelebilirim? Şimdi o kadar bazen genel bir soru soruluyor ki, yani nasıl gelebilirim? Yani cevap olarak acaba onu nasıl gelebileceği hakkında bilgi vermemi mi istiyor? Veya hani belli bir teması var ama o konu üzerinden yardım mı istiyor? Bunu anlayamıyorum. O yüzden hiçbir şekilde cevap vermiyorum. İkinci olarak da eğer paylaştığım videonun altında hani konuyla çok alakasız bir yorum var ise, ki genel olarak da böyle olabiliyor bazen, ona cevap vermiyorum. Çünkü onun konusu ayrı bir video ve o videonun altında da hem bu işi bilen, deneyimlemiş insanlar da bu sorunun cevabını zaten aşağıda vermiş oluyor. Bununla bağlantılı olarak da şöyle yorumlar geliyor. İşte kendi mesleki bilgisini yazıyor. Örnek veriyorum işte, işte doktorum, inşaat mühendisiyim, teknik elemanım, şuyum buyum gibi. Ee, bana aslında ufak böyle bir C V'sini göndermiş gibi oluyor yorumlarda ve nasıl gelebileceğini soruyor. Arkadaşlar ben buraya öncelikle söyleyeyim, iş ile gelmedim. Yani bir iş teklifi almadım veya e, bir yere başvuru yapmadım ve beni kabul etmediler. Eğer gerçekten bu konu hakkında hızlı bir cevap almak istiyorsanız bunu bana değil, bunu job nokta c h'ye veya LinkedIn'den çalışmak istediğiniz firmanın İsviçre'deki insan kaynaklarını bulup ona direkt başvuru yapabilirsiniz. Bana bunu anlatmaktansa hani gidip işte LinkedIn'den o firmayı bulup başvuru yapmak daha mantıklı olacaktır. Ya isterseniz genel başvuru yaparsınız, ya insan kaynaklarını bulur, C V'nizi gönderirsiniz veya var olan iş fırsatlarında oradan görebilirsiniz. Ama yorum yaparak benden böyle bir şey beklemeniz gerçekten hani cevap veremeyeceğim bir noktaya getiriyor beni. O yüzden cevap bazen yazmıyorum. He, eğer şanslıysanız kanalımı takip eden insanların bir kısmı da zaten bu şekilde buraya gelmişler. Onlar da yorum yapıyorlar. Diğer bir e, sıklıkla bana sorulan soru da e, işte e, şu üniversiteyi okudum, şu sınıftayım, işte Almanca bilmiyorum ama İngilizcem çok iyi. Nasıl işte üniversiteyi İsviçre'de devam edebilirim veya nasıl üniversitenin master'ını İsviçre'de yapabilirim?
Arkadaşlar ben İsviçre'ye böyle de gelmedim. Yani ben buraya üniversitemi saydırarak da gelmedim. Buraya üniversite okumaya da şu an için gelmedim. Bundan kaynaklı hani eğer bir üniversite okuyorsanız veya mezunuysanız ve devam eğitiminizi burada yapmak istiyorsanız benden yine cevap alamayacaksınız. Siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Yani ikimizin de bu sorunun cevabını bulacağı tek bir nokta var: Google. Yani sizin kendi araştırmanızı yapmanız böyle konularda daha faydalı olacaktır. Yani forumlara bakıp insanlara sorup yanlış bilgi alırsınız veya eksik bilgi alırsınız. Ya demotive olursunuz ya da hani gerçekleştiremeyeceğiniz bir duaya amin demiş olursunuz. Bundan kaynaklı önerim kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Ya üniversitenizin öğrenci ilişkilerine sorun, ya e, konsolosluklara sorun ya da İsviçre'deki üniversitelere direkt olarak mail atın. Onlar size uygun şartları hazırlayabilirler. Üçüncü böyle en çok bana sorulan sorulardan bir tanesi de işte şu meslek kaç para maaş alıyor, işte şu meslek kaç para maaş alıyor, işte şef garson kaç para maaş alıyor, psikolog kaç para maaş alıyor, tekniker kaç para maaş alıyor. Ee, benim bununla alakalı bir videom var ve o videomda da özellikle de açıklamış olduğum gibi mesleki yeterliliğiniz, tecrübeniz, bulunduğunuz kanton, yaşınız, bir önceki çalışmış olduğunuz iş yerindeki aldığınız maaş gibi temel kriterler üzerine siz yeni bir işe başladığınız zaman ne kadar maaş alacağınız belirleniyor. Bunun haricinde eğer yurt dışından buraya geliyorsanız da e, hani genel bir çerçevede ancak maaş aralığını size gösterebilirim. Onun videosu zaten var. Hani oraya bakarsınız dersiniz ki he işte garson şu aralıkla bu aralık arasında maaş alıyor. Ama bu şu demek değil, daha fazla alamayacağın veya daha az vermeyecekleri anlamına da gelmiyor. İkisi de olabilir. Ama bir fikir edinmek adına o videoyu seyredebilirsiniz. Çok teknik böyle mesleklerin maaşlarını sorduğunuz zaman da bunun cevabını ancak size o kişi verebilir. Yani onun da vereceği cevap şu olur sana: işte nerede okudun, nerede çalıştın, ne biliyorsun, bir önceki maaşın ne, hangi kantonda oturuyorsun falan olacaktır. Yani e, bu konu hakkında işte lohncheck nokta c h var. Oradan da bir güzel bu maaşların ortalama aralıklarına görebilir. Diğer bir sıklıkla özellikle son birkaç haftadan beri de Instagram üzerinden bana e, sorular geliyor ve bu soruların çoğu aslında soru bile değil. Yani arkadaşlarımız şöyle yazıyor işte müsaitsen bir cevap verebilir misin? Müsaitsen bir şey soracağım gibi. Böyle yazdığınız zaman cevap veremiyorum. Bunun yerine direkt olarak sormak istediğiniz şeyi bana sorarsanız, yazarsanız eğer biliyorsam size cevap verebilirim. Benim bildiğim konular nelerdir arkadaşlar? Eğer bana nasıl Almanca öğrenebilirim, İsviçre'de hangi kursa gitmem gerekiyor, nasıl Almanca öğrendin gibi soruları sorarsanız cevaplarınızı verebilirim. Aile birleşim vizesi ile hakkında sorunuz var ise bunları sorabilirim ama Probleminizi bana anlatmayın. Eğer probleminiz varsa bunu direkt e, konsolosluk ile halledin. Çünkü benim size vereceğim bilgiler yaşamış olduğunuz sorun ile uyuşmayabilir veya yanlış yönlendirilmiş olabilir. Hani hep diyorlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu da aynı şekilde. Yani süreci anlattığım video var. Süreç hakkında detaylı bilgi istiyorsan bana Instagram'dan yazabilirsin. Ama bir sorunun varsa onu bana yazma. Çünkü muhatap ben değilim. Yanlış bilgi verebilirim. Bunun yerine demiş olduğum gibi direkt olarak hani benim cevaplayabileceğim şeyleri bana sorarsanız işte İsviçre'deki başlangıçta neler yaşadığın, nasıl gittiği, işte deneyimlerin ne olduğu ki bunlar hakkında çok videom var. Yani dört beş tane videom var. Ama bunun haricinde yine Instagram'dan sormak istiyorsan Almanca, aile birleşimi vizesi, İsviçre'deki yaşam temel olarak size bildiğim kadarıyla cevap yazabilirim ki cevap yazdığım kişilerde çok oluyor ama bu aralar özellikle işte birkaç haftadan beri günde üç veya dört tane böyle Instagram'dan ee, böyle sorular alıyorum. Çoğuna cevap ver, veremiyorum ve vermiyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Yani çok genel bir soru işte nasıl yapabilirim? İşte bir yazarsam bir müsaitsen direkt yaz bana. Ben sana biliyorsam cevabını vereceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Birkaç kere bu oldu. Direkt bana mail attı mesela arkadaşlar. Yani şöyle bir mail, yani iki tane bana böyle bir mail var. Bu mailde de şey yazıyor. Yani bildiğiniz C V'si derecesinde fazla bilgi benimle paylaşıp direkt yardım etmemi istiyor. Yani İsviçre'ye bir türlü kendisini getirmemi veya geldikten sonra bir türlü yardım etmemi istiyor. Arkadaşlar benim böyle bir meziyetim, becerim ve e, şeyim yok yani öyle bir insan değilim ben. Yani o, o yükseklikte bir insan değilim. Bundan kaynaklı atmış olduğunuz mailde ne yazık ki cevap veremem. Yani çok yanlış bir şey yapmış olurum size cevap verirsem. O yüzden cevap vermemeyi tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu da bu şekilde yavaş yavaş şimdi sonlandıracağım. Demiş olduğum gibi e, İsviçre ile alakalı birçok videom var. Bunları izleyebilirsiniz. Yorumlara bakabilirsiniz ki birçok yorumda da e, aslında sormuş olduğunuz sorunun cevabını veren insanlar var. Buradan bu kanalı izleyen hani İsviçre doğumlu Türklere de söylüyorum. Eğer biliyorsanız cevap yazın ki aslında cevap yazdığınızı da biliyorum. Daha bu İsviçre videolarının en başında başladığım zamanlarda özellikle çok bana yardım etmişlerdi. İşte link paylaşıyorlardı falan filan. Neticede arkadaşlar e, durum bundan ibaret. Hani bana yazmaya devam edebilirsiniz ama çok açık ve net olmanız gerekiyor. Eğer biliyorsam cevabını tabii ki de cevap yazıyorum ama cevap hakkında herhangi bir fikrim yoksa cevap ne yazık ki veremiyorum. Benim de bir e, gün içerisinde dönen bir hayatım var. Ben parçalı sürelerde çalışıyorum. İşte mesela bugün sabah işe gittim bir iki saat. Geldim işte öğlen gittim birkaç saat. Şimdi bir de akşam gideceğim üç saat aralığında. Bu aralarda da açıkçası kendime zaman ayırıyorum. Aralarda da Instagram'a işte falan filan bakıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. E, videolarımı beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Bu videoyu çarşamba günü paylaşacağım. Hafta sonları daha güzel videolarla görüşmek üzere. Bay bay.